Evet, geri döndük abi. En son ne yaptık? Böyle buraya kurulduk işte. Bir jungle'ın ortasına, daha doğrusu jungle sahilinin göbeğine kurulduk. Şimdi artık madene inme zamanı geldi. Şöyle biraz yanıma tahta alacağım. Fazlalığı bırakacağım. Fazla almaya gerek yok. Sonra buralara ufak ufak yerleşim yapacağız. Şimdi ilk önce ben bir madene ineceğim. Daha ne bir kömürümüz var, ne bir demirimiz var. Şu on dört tane demir şeyiyle, e, parçacığıyla şöyle bir tane demir alacağım. beş taneyi bırakacağım. İlk önce e, ben, ben fırını açtım. Ben de diyorum niye olmuyor, niye çıkmıyor burada şey eleman. Şöyle bir tane kalkan alacağım. Artık madene inmenin vakti geldi. Bir de yanıma sanki birazcık daha böyle yemelik bir şeyler alsam. Şöyle dokuz tane alalım mesela. Biraz da ekmek yapsam güzel olabilir. Fazla da almayalım ya. Şu kadar yeter. Fazla buğdayları harcamaya gerek yok. Şöyle bu şekilde direkt ineceğiz. Tertemiz çiçek gibiyiz şu anda. Tahtamız yeteri kadar yanımızda var. Şimdi güzel bir maden girişi bulup ineceğiz ama tabii buranın koordinatlarını da almak şart. Ee, koordinatlar için şöyle bir tane tüyüm var. Bir tane kitap aldım. Bir tane de şey indirmem lazım benim. Kalamar. Kalamar diyorum ben ona. Mürekkep balığı. Hemen bir tane bulup indireyim de. Hemen indirip geleyim. Evet, indirdim ve yaptım kendime bir tane. Hemen şöyle buranın koordinatlarını buraya yazalım. Mesela mekan abi. Bunun için de fazla fazla düşünmeye gerek yok. Eksi iki yüz altmış. Doğru mu yazdık? Doğru yazdık. Gördüğüm savana kısmından biraz keşif yapacağım. Ve oradan güzel bir maden bulup aşağı doğru ineceğiz. Görevimiz bol bol elmas ve ne bulabiliyorsak artık. Savananın oradan gideceğimiz için bol bol altın da buluruz. Oradan çünkü çok altın çıkıyor ve iri taneli topraklı falan da filan da orada güzel işimize yarayacak şeyler oluyor. O yüzden biz savanayı seviyoruz. O zaman ben gideyim hemen oradan girilecek bir yerler bulayım. Evet, savananın tepelerinden biraz gezindim ve bir sürü spider spawnları var. Spawnerları var. Ee, bu spawnerlar tabii ki de kullanılır her türlü. Şurada çölümüz var. Çölde işimiz yok abi. Biz abi şimdi yani çöldeki şurada hemen köylümüz var. Çok güzel. Biz buradan aşağı doğru ufak ufak yardıracağız. Hava da kararıyor zaten. Ben şöyle ufak ufak aşağı doğru yardıracağım. Aşağıda güzel bir mağaramız mevcut belli ki. Şöyle toprakları kazı kazı böyle aşağı kadar ineceğiz abi.
Ve aradığımız madeni bulduk. Şimdi şöyle bir iki adet ekmeğimiz var. Onları yedikten sonra hop aşağı inişimizi yapalım. Şimdi hızlı bir şekilde buradan e, yosun bloğu falan eğer yerimiz kalırsa gelir toplarız. Onda bir acelemiz yok. Şimdilik sadece hızlı hızlı elmas, demir, biraz daha kömür alalım. Bu tarz şeylere yönelelim. Güzel. Burada ineriz abi. Buradan hızlı hızlı madenimizi yaparız. Öleceğim, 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 öleceğim. Hayır. Oğlum ne oluyor?
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Abi bu ne böyle ufak ufak bir sürü geliyorlar. Üçer üçer ya. Çok sıkıntı abi burası. A lan. Bir dakika ya. Abi bunlardan kaçmaktan maden yapamıyorum şu anda. Hakikaten yordular abi. Çok mob var etrafta ya. Çok aşırı mob var. Abi şöyle kenardan kenardan elmas alayım diyorum. Ama her yerde mob var. Hani elmas siktir et. Şey de yapamıyoruz ya. Hiçbir şey toplayamıyoruz. Toplattırmıyorlar. Çok kalabalıklar. Şuradaki en azından demirlerden başlayayım. Çünkü benim acilen e, bir demir set çekmem lazım. Taşları da kullanmak istemiyorum. Bunları da bir yandan yol niyetine kullanmak istemiyorum ama yapacak bir şey yok.
Ananı sikeyim.
Sayamadım abi. Kaç tane creeper dibimde patladı sayamadım. Sayamadım. Bu kadar gereksiz bir maden görmedim. Maden çok kötü. Oğlum baksana ya. Adamların yaptığı hareketlere bak. Çıldırırsın ya burada. Hayda. Kalkan kırılacak. Evet, şu gördüğümüz köye doğru gidelim. Çok çok kötü maden oldu. Yani köyün altından belki bir madene inerse yine bir giriş yaparız. Ama buralara asla bir daha giremem abi. Yani bu tamam, mağaralar görüntüsel olarak güzel ama ne bileyim aşağısı çok verimsizdi ve çok gereksiz fight attık ya. Çok aşırı kalabalıklardı ve o kadar fight'ın karşılığı on sekiz level oldu. Abi devamlı creeper geliyor ve patlıyor. Durmuyor adamlar ya. Adamlar durup gitmiyor yani. Ya şimdi bak, mesela ben şu mağaraya girdim. Envanterim doldu. Yarısından çoğu boş abi mesela. Salla. Salla şunları abi. Şunu salla. Bir tane granit. Yani envanter boş ama boşuna boş yani. Şey dolu ama boşuna dolu. Yani kayda değer adam akıllı hiçbir şey alamadık. Yani bunun üstüne ben bir sigara yakarım. Buraları biraz yağmalayalım bari, ne yapalım? Yapacak başka bir şey kalmadı. Şu buğday bloklarını falan alırız. Kitaplık varsa kitaplık alırız. Ki umarım vardır. Deveniz nerede lan sizin? Oğlum iki tane golem var lan burada.
Yani. Acayip kötü bir mağara macerasıydı yani. Acayip kötüydü. Burada niye iki tane golem var abi? İki tane bir köy var yan yana yoksa anlamadım. Evler dandik evler hep. Hiç böyle. Aha. Çok güzel lan. Oy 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 oy. Tamam. Çok güzel. Tamam. Ya <laughs> yemin ediyorum bir saattir oyun oynuyorum. Kayda değer bulduğum ikinci veya üçüncü şey şu yani. Evet dostum. Şu kürsüyü alırız ya. Kürsünün acelesi yok. Bu adamı işsiz bırakmayalım. Hani golem keseceğim yani. O kadar demir kaç tane bulmuşuz? kırk iki tane. Yine demir hani bir siteye yakın bulmuşuz da. Şimdi ben keşfe devam edeceğim için şuradaki şeyleri almak durumundayım. Ne derler ona? Samanları almak durumundayım. Çünkü durumlar kötü. Yemeksel olarak yanımızda ki yemek sayımız çok az. O yüzden ben şu saman balyalarını bir toparlayayım. Şimdi o zaman şöyle devam edelim sisteme. Biraz ben buraları keşfedeyim. Kitaplık durumumuzu çözdük. dört tane öyle, dört tane öyle bulduk. altı tane buradan bulduk. on. Yani geri kalanını da kendimiz yaparız. O kadar derimiz var diye biliyorum. Yine kesmiştik değil mi biz? Kesmiştik herhalde. Biraz şuradan keşfe devam edeyim. Ondan sonra güzel bir maden bulursak artık, hani güzel bir maden bulursak yani girelim. Onun haricinde biraz şuralara bakınayım ben. Ne var ne yok. Bak fark ettiyseniz buralarda hep açeli ağaçları var abi. Aşağılar hala aynı mağaralar. Herhalde artık buranın aşağısı biraz düzgündür diye umut etmekten başka şansım yok. Çünkü mağara yok düzgün. Yani yok yani. Şuradaki aslında şeye de girebilirim. Mineshaft'e de bir girebilirim. Oraya girelim. Ya bir mağara ineceksek oradan bir yere inerse inelim yani. Olmadı. Yapacak bir şey yok abi. Ne yapalım?
En azından bir dışarı çıkıp yemek problemimizi çözdük. Şuradaki en azından sandıklardan bir isim etiketiydi falandı filan da onları kovalarız. İlk sandığımızı açalım mesela. Elmas verdi abi. Şurada bir tane büyülü kitap var. Ne bu? Çoklu atış. Ver abi. Ver şunları da bakayım. Ben biraz buraları yağmalayayım. Burada bir spawner var ama bir değil bir sürü var abi. Şunları bir yok et. İp sorunumuz yok. Buralardan gelip ip çözeriz her türlü. Balkabağı tohumlarına bunlara hiç gerek yok. İki tane spawner yok ettik. Ee, biraz daha buralarda sandık arayalım. Biraz buraları keşfetmeye çalışalım. Mesela buranın devamı yoktur bence. Ya bu mineshaft'ler de ufak ufak böyle. Hiçbir cacık çıkmıyor buralardan ya öyle. Ben bir güzel bir maden bulup ineyim artık ya. Gerçekten inandım. Bundan sonraki gideceğim maden çok güzel olacak. Ki zaten aşağı maden her türlü inmem lazım. Bir an önce ee, seviyemi otuz yapıp hani artık böyle büyülere oynamam lazım birazcık ki hızlı hızlı build'lerimize, kurulum işlemlerimize başlayabilelim. Hadi bakalım bir maden bulalım o zaman. Yine bir yere gireceğiz galiba. Böyle ufak ufak girmemiz lazım. Buradan aşağı atlarsak patates oluruz zaten direkt. Şu etrafı kolaçan ederek diyeceğim. Nasıl inebiliriz buradan? Bir yol bulacağız. İneceğiz aşağıya abi. Şart. Şuradan aşağı atlasam ölmem aslında da şu öldürür beni muhtemelen. Şöyle ufak ufak ineceğiz abi. Malasker kendini öldürdü. Hemen buradan abi elmaslarımızı alıp kaçıyoruz hiç. Çok hızlı bir şekilde vur kaç yapıyoruz. Sonra işimize bakıyoruz abi. Redstone da olur.
Çıkarın beni bu cehennemden.
Biraz daha zorlanamazdım ya. Hakikaten biraz daha zorlanamazdım. Ben burada abi demirlerimi pişirip hızlı bir şekilde artık komple demir sete geçmek istiyorum. Yoksa ağır patates olacağız abi. O zaman şunların pişmesini bekleyelim. Evet, demirlerimiz pişti. Hop, bunu ver lan. Bu bize lazım. Gerçekten inanılmaz <laughs> zor bir madendi. Yani maden yapamadık bile yani. Yaptırtmadılar abi bize maden. Bize maden yaptırtmadılar. Artık en azından bir tık daha rahatlayacağız gibi. En azından öyle tahmin, öyle olacağını ümit ediyorum. Şunu at, şunu giy, şunu at. Ne bileyim, atılacak başka bir şeyler illaki vardır da. Şimdi abi hiç bakıp uğraşamam. Ben o zaman biraz daha son bir elmas daha arayıp keserim herhalde. Bir şeyler yapacağız artık bu videoya yani. Bu video çünkü beklediğimden de kötü gitti ya. Ay, kötü gideceğini biliyordum. Beklediğimden de kötü gitti. E, kocaman madenimiz var. Elmasımız çok az abi. İnanılmaz az yani. Biraz evet. Güzel bir elmas damarı bulursak eğer, şu elması en azından bir otuz kırk yaparsak güzel olur. Hızlı bir şekilde yapmamız lazım bir de. Ama elmas çıkmıyor abi neredeyse yani. Çok nadir, çok az çıkıyor. Şurada şey var aslında. Şimdilik onunla uğraşmayacağım ben. Aslında bir gölgeli bir cam iyi giderdi. İlerleyen zamanlarda lazım olurdu. Lazım olduğu zaman gelir alırız. Dert değil. Birazcık şuralara şöyle bakınacağım son. Bak canım full değil, ben şu an koşturuyorum yani. Karşıma üç tane iskelet çıksa öldüm. Yani artık demir setiz yani, bir tık daha rahatız az öncekine göre. Daha rahatız. Evet. Öyle okları tutturamaya tutturamaya okları bitirdik neredeyse zaten. Şu arkadaşı öldürelim.
Neyse, elmas var. Olur. O hem de bir tane de değil. Ya senin Allah belanı versin ya. Ya bu şu mobları silin oyundan lan. Ya beni hastalık hastası ettiler ya bunlar bugün. Ya zaten her zaman ediyorlar da bugün. Ya beni ayrı delirttiler ya. Tamam yani mağaraya madene inersin. Tamam da yani mob olur eyvallah. Ama bu kadar da olmaz. Kaç kere ölümün ucundan döndüm ya. Yarım kalp falan kaldım. Kaç defa.
Merhabalar.
Al bak. Oradan buraya çıkamaz dedim. Çıkmış adam. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Hayatımda bu kadar riskli bir maden geçirmedim ben ya. Bak şuralarda şey var, elmas var. Onlara doğru oynayalım bari. Ben buralara indim zaten ya. Bu az önce benim indiğim yerler buralar galiba. Yo. Az önce dediğim bundan önceki mağara. Ondan bahsediyorum. Beni bir salın ya. Beni bir salın be kardeşim. Hala iskelet. Abi şu iskeletleri kaldırın şu oyundan. Vallahi var ya olay çıkartacağım ha. Mojang. Başlarım iskeletine ya. Salmıyorlar bizi be kardeşim elemanlar. Atmalık bir şeyler, atmalık bir şeyler. Zaten üç stack var. Şunu tamir edelim. Birazcık kendine gelsin. Alalım bunu bir daha. Cadıdan kaçıp ilerlemem lazım buradan. Buralar biraz riskli. Buraya niye girdim ben ya? Buradan elmas da çıkmaz ki zaten. Dostlar bence şimdilik bu kadar maden yeter. Bence yeteri kadar maden yaptık. Yani adam yarasayı vurdu ya. Adam yarasayı vurdu usta. Yani nasıl becerdin yani, anladın mı? Bak aslında buralardan son biraz böyle altın toplama operasyonu yapılabilir. Şunları da bir temizleyelim ortalıktan. Baltamız kırılacak. Yaparız yenisini. Demirimiz hala hazırda var. Hatta ben hemen şurada sıkıntıya girmeden önce yapayım. Şunu atayım.
Şunu alayım. Şunu da alayım. Devam edeyim. Bir şey diyeyim mi? Ben şu ipleri ipleri keşke toplasaydım zamanında. Neyse. İpimiz bol bol var abi. Yukarılarda bol ip var. Burada da bol demir var. Bol demir ve redstone. Evet dostlar, şimdilik yani bu bölümlük bu kadar olsun. Yani böyle bir maden yaptık. Topladıklarımız otuz iki tane elmas, kırk yedi artı yirmi iki demir, dört artı altmış dört altın. Yani önemli olanlar bunlar. Redstone bir buçuk stack'e yakın, lapis lazuli bir stack. Yani bu, bu yani bunları yapabildim ve o kadar fight'ıma rağmen, o kadar attığım fight'a rağmen toplayabildiğim max elmas ve demir yani bu kadar. Level X P zaten yirmi altı. Normalde bunun elli falan olması lazım yani. O kadarlık fight attım aşağıda. Kaç kere ölümden döndüm. Bugünlük de bu kadar olsun. Üçüncü bölümde görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın.